Bugün sizlerle birlikte oyunumuz
Sen kalsan biraz iş konuşalım.
böyle
Sen de
böyle yeni hayvan yaptım arkadaşlar. Koyun. Çekmeye çalıştım. Çekemedim. Bu sefer çekiyorum.
Tekrar kusura bakma. Rica ederim.
Bu sefer olacak değil. Ama evet. Yani çektim bunları yaparken. Çektim de. Bunlar nasıl çıktı lan?
Bunlar nasıl başımıza geldi ya? Bir de inanamıyorum.
Nasıl çıktınız? Kim çıkarttı? Vururum sizi.
Bunların hepsi geçecek.
Ha, lan ya.
Sana söz veriyorum. Sen biraz sakin ol. Tamam.
İnek yapmıştık.
Serdar, neredesiniz? Deniz yanında mı?
Yanımdaydı.
Bir kişi ineklerin başında.
Geliyorsun birazdan.
İyi tamam, biz çay bahçesindeyiz, bekliyorum.
Berat. Berat bile sızlanıyor. Efendim.
Hani o delik.
Berat bir tane inek kalmış yavru.
Hani şu şey var ya, o delikler.
Berat büyüdüklerini niye bağlıyorsun? Çiftleştireceğiz ya.
Ben bağlamadım ki. Çıkartıyor ya.
Yok. Ama bunlar havuç yemez mi? Ya bağla bağla.
Bağlıyım ben.
Bağlayarak da olur inşallah. Şimdi bunlar çiftleşecek. Ve çocuk oldu. Buradan var mı bakayım? Çiftleşecek kişi. Bu var. Evet oluyor. Evet bundan da oluyor. Evet böyle. Efendim? Tamam. Bu arada abim de oyunda. Da. Yani çiftleştire çiftleştire çok değil yani. Yer kalmadığında kaçacağız. Efendim. Abim nerede? Abi? Neredesin? Ha? Akşam mı da? Berat! Akşam oldu, yatıyoruz. Kapıyı da kapat.
Abi bu videonun anlamı ne? Çekiyoruz da.
Ev yapıyoruz, evi geliştiriyoruz bu videoda.
Ne yapıyoruz yani eve?
Evi halı döşüyoruz işte, bilmem ne yapıyoruz. Halı, banyo falan yapıyoruz.
Banyo var.
Ben işte geliştiriyoruz.
Hemen uyuyorum hadi.
Ben de uyuyorum, bir kişi uyuyor şu an.
Berat.
Berat uyuyor.
Oğlum yukarıya boşuna şey yapmaya gerek yok. Buraya merdiven koysak yukarıya geçirek. Hemen şöyle iki delek. Acaba bu nereye çıkıyor burası? Hasbi Rabbi.
Abi birisi büyümüş.
Tamam.
Birisi büyümüş onu çiftleştireceğiz mi? He?
Dur daha.
Büyümüş de çiftleştireceğiz mi? Şu an şeyde bak şu. Şu.
Tamam dursun.
Ya ben seni bekliyorum.
Tamam gelirim ben.
Serbest bırakayım mı? Ne yapıyorsun lan?
Merdiven.
Neyse bunu çıkartayım. Serbest. Sen zaten bilin.
Yani.
Hadi ben geliyorum. Yardım edeyim sana. Altta mısın, üstte misin? Hangisi? Herhalde alttasın.
İkisi de.
O zaman alta inek.
İkisi de diyorum altı inek.
Üstte misin?
Yani üstteyim şu anda.
Üstte misin?
Ne ses ne lan? Berat.
Abo bir tane koyun çıkmış, haberin olsun.
Tuvaletimiz. Tuvalet burası. Banyo, tuvalet. Misafir odası. Burası yemeği yapmalıydık.
Bu ne lan?
Abi balkon var ya, bir balkon yapmışsın. Çok güzel balkon.
Abo alta inmek mi bize? Bir de alta mı iniyorsun? Alt. Çüş. Sen bunu nasıl aldın? Ben nasıl banyoya gireceğim? Hı? Ben bıdı bıdı yapıyorum. Annem banyoya dedi. Şeyden ki. Ben kıramıyorum. Bebe. Sen ineklerin orada mısın?
Uçtum baktım çıktım gönlüm.
Ömer ağaç evimi gördünüz mü?
Ağaç.
Evet.
Ağaç.
Yo. Neredesin ki?
Hala beni bilmiyorsunuz değil mi? Biraz bakınca uzaklara anlaşılıyor ya. Görülüyor. Sizin oradan görülüyor.
Ahırda ilgisi var abim.
Tam oradan bakınca gözükmüyor da evin oradan biraz biraz gözüküyor.
İyi, evin oraya git. Sen beni görebiliyor musun? Havadayım ben.
Nereden?
Heh, gördüm seni. Sen beni gördün mü?
Sen yanıma gel, beni gördün.
Hı. Geldim. Oha abi ne yapıyor?
Ağaç ev burası. Buranın girişini bulabilirsen ki buradan bulursun ya.
Hı. Yok, buldum bile.
Ama orada değil ki aptal. Nasıl gireceğim buraya sen?
Neresi lan ki?
Hadi. Böyle uçarak girmedim ben buraya. Bir tane girişi var buranın.
Söyle. Arkalarda falandır.
Bak.
Arkalarda değil mi?
Başka bir yerden giriyorum.
Abi söyle ya.
Söyleyemem.
Evden de görükmüyor ki.
Nasıl, beni görüyor musun sen?
Neredesiniz?
Üste çık, üste çık. Tavana çık.
Çıktım.
Seni almaya geliyor.
Heh, gördüm.
Hadi gel. Ağaç evi gördün mü?
Gördüm.
Gel o zaman.
Ben nereden girdiğini biliyorum ki.
Nereden lan?
Abi söyle ya.
Aha da buradan. Yo, biliyorum tabii.
Bekle lan, size göstereceğim hepinize. Öğreteceğim.
Yo, ben biliyorum. Ben biliyorum.
Nereden lan?
Bir dakika geliyorum, tamam mı?
Şuradan git.
Kesin sen gizli geçit yapmışsın.
Abo attan giriliyor arasına. Kapat.
Lan ne yapıyorsun öküz? Adam sinirli diyorsun.
Alttan mı?
Bozmayın girişimi ya.
Attan giriyor. Attan giriş yapmış.
Nerede lan?
Attan giriş yapmadın mı?
Tamam, ora girişin bir bölümü.
Bir bölümü mü?
Yıkma oraları bak bebe.
Ya nereden giriliyor?
Bak gelin göstereyim, beni takip edin.
Neredesin? Ben senin...
Bak gel. Gel arkandayım öküz, arkandayım.
Hani. Hani.
Sen şu Steve, şu, bak ben, Ömer bak kaçma.
Ben evin yukarısındayım.
Heh, ben de o yukarısındayım, arkanı dön.
Ben aşağı iniyordum.
İşte aşağı inme bak, arkana dön. Biri arkasını dönsün, birinin arkasındayım bak ben.
Hı.
Heh, bak beni gördünüz mü?
Ben gördüm.
Yok, ben görmedim.
Ömer Berat arkana dön işte, gerizekalı.
Dön. Dön dön. Heh, yukarı bak.
Baktım.
Sen gördün mü?
Ben abimi görüyorum.
Gördüm.
Sen beni takip edin şimdi gel.
Tamam hadi gidelim.
Kesin buranın bir gizli geçidi falan vardır da.
Aha burası.
Anla böyle. Şuş. Bu ne lan?
Bak buradan gireceğiz. Beni takip edin, sırayla çıkacağız.
Tamam abi neredesin?
Bak ben şurada.
İlk ben çıkayım.
Ömer sen bilmiyorsun, çıkma, bekle. Oranın da farklı yerleri var. Buradan gireceğiz.
Abi. Lan
Ana.
Bekle bekle Ömer, bekle, gitme.
Anam.
Ömer gitme.
Buradan gidiliyor herhalde.
Lan Berat mal mısın, gelsene.
Ben neredesin ki?
Lan sen mal mısın?
Buradan gidiliyor herhalde.
Berat sen gelme.
Niye sen ben alacak mısın ki?
Almayacağım, gelse takip etseydin biz Ömer'le gidiyor.
Şöyle
Kırma bir yeri.
Aha vallahi girdim.
Aşağıya kırıyor.
Hayır kırma aşağıda. Girdin Ömer.
Girdim.
Nasıl giriş, iyi mi?
Çok güzel de. E beni niye aşağı indirmedin ki? Direkt oraya iniyor musun zaten?
Ya git ya.
Böyle iniyor musun zaten?
Güzel değil mi böyle giriş falan?
He.
Ben güzel. Ben ne yapmadım?
Böyle iniyor musun?
Ya beni tekrar takip et. Neredesin?
Buradayım.
Evin içine gel.
Hangi evin içinde?
Şöyle güzel.
Ben buradayım bu bak.
Lan oraya niye gitmiş? Ama orası çıkıştı.
Heh hadi. Heh, hadi.
Bir üzülme.
Bak gel.
Neredesin?
Lan bak kör beni takip et. Kör bak. Bak buradan bak, arkana dön.
<laughs>
Geri zekalı. Bak beni takip et.
Adeta bir üzülme, bir üzülme.
Şimdi buradan salıyoruz kendimizi.
Lan neredesiniz siz?
Lan gelsene. Ömer sen çık yukarıda bekle bizi.
Buradayım. Oha desin.
Şimdi buradan gireceğiz. Beni takip et.
Derek yer varmış burada.
Düşme. Düzgünce çık.
Niye? O kadar merdiven nasıl merdiven lan bu?
Gel.
He. Bu ne lan? Niye dar?
Selamun aleyküm.
Şimdi çıkıyoruz buradan. Gelin.
Evet çıkıyoruz şöyle.
Bak burası da, burayı da şöyle yaptım bak. Çıkmayın bak, burayı da şöyle, buraya da böyle gizli bir yer yapacağım. Düşünüyorum. Şimdi çıkıyoruz.
Ay şimdi ya beni niye indirdin o zaman? Seni geçeyim de gör.
Evet gördüğünüz gibi.
Kaç merdiven var?
Ben de geldim.
Burada böyle. Şurayı da bırak da buraya da bir şey yapak. Zaten akşam oldu. Ömer videonun başında şey yaptık diye yaparsın. Ağaç ev yaptık diye.
Ben
Ben gidiyorum.
Tamam. Siz evinize gidin, ben bu benim evim bura, ben burada yatacağım arkadaşlar.
giremiyorum ki. Ya ben gidemiyorum ki.
Ağaç evin çok kötü olmuş abi.
Senin de direkt evin çok kötü olmuş.
Yo sen beğenmiştin.
Ya ben gidemiyorum ki. Kocaman
Direkt havuza düşeceğim arkadaşlar. Lıp lıp.
küçücük yer yapmış adam.
Gördünüz mü?
Ya gitme o zaman.
Baba para.
Gidemiyorum.
Tamam gitme o zaman.
Nasıl gideceğim? Gidemiyorum. Ne?
Ben uyudum. Ben uyuyorum.
Hadi görüşürüz. Ben uyuyamadım.
Ben de uyuyorum.
Ben uyuyamadım. Evime gitseydim de.
Abimle uyusun o zaman.
<laughs> Kaldım ben burada.
Ben ne yaptım ya? Burayı niye bozdun ya? Allah Allah. Bir tane vuracağım artık yeter ya. Ev yapıyorum bozuyorsun ya.
Evet arkadaşlar yine sinirlik.
Niye bozdun evi?
Olmadım.
Ya bura ne böyle ya? Bura ne? Niye burayı dağıttın ya?
Hemen gideyim. Hemen gideyim.
Atladım ben.
Ya çık git lan yerinden. Çık.
Yardıma.
Çık lan oyundan çık.
Bana
Tamam oyundan çık. Al yürü git. Al al çıktım. Yürü git. Mal mal. Bir daha da benim yerime gelme.
geliyor. Geliyor. Böyle.
Senin yerin benim yerim abi.
Benim yerim. Senin yerin nerede?
Benim yerim ben oluşturdum.
Geliyorum, senin yanına geliyorum. Hayırdır? Geliyorum.
Bak ben oynamam ya.
Gelirim ki. Yeri biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Ben bildim. Geliyorum yine. Hadi kapıda. Kapının ağzındayım. Hadi.
Şuradan.
Sen gene unuttun ki gelene kadar. Değil mi?
Ben biliyordum da.
Kapıyı da açık bıraktım.
Heh.
İyi olsun.
Ay bu ağacı sen mi yaptın yoksa var mıydı?
Mal vardı ağacı nasıl kendim ya? Ağacın üstüne yaptım işte direkt.
Yine geliyorum ki. Hadi. Yine geliyorum. Geldim.
Geldim.
Ne yapayım, gerizekalının tekisin zaten. Gelirsin tamam. Tamam Ömer, ben yapacağım yaptım, bitir videoyu.
Tamam. İşte ağaç evimiz çok güzel oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.